Merhabalar ışık parçalarım. Umarım herkes çok çok iyidir. Arkadaşlar, bayağıdır YouTube'a video çekemiyorum. Biraz yoğunluğum vardı, eğitimler, seanslar derken. Bob Proctor'ın çok güzel bir olumlamasını buldum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Önce kısacık olumlamaların ne işe yaradığını anlatmak istiyorum. Nöroplastisite denen bir bilim dalı var. Yani beynin yeniden programlandığını, tekrar ederek beyne yeni bilgilerin öğretilebildiğini açıklayan bir bilim dalı. Dediğim gibi adı da nöroplastisite. Yani beynin bağlantılarında değişiklik yapmak. Biliyorsunuz bizim hayatımız 0-8 yaş arasında oluşturduğumuz inançlarla şekilleniyor. Ve o inançlar da aslında bizim dışarıdan öğrendiklerimiz. Hani bir gömlek giyersiniz, tüm düğmelerini iliklersiniz, son düğmeye varana kadar düğmelerin yanlış iliklendiğini fark etmezsiniz. Aynen bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu zamana kadar bize öğretilenlerle ilgili bir hayat yaşadık. Ama bundan sonrasında ne istiyorsak kendimize yeniden öğretebiliriz. Ve dediğim gibi bu bir bilim dalı. Bu bilim dalının adı da nöroplastisite. Lütfen araştırın, okuyun. Her zaman söylüyorum, bilgi candır. Ama eylem şarttır. Yani öğrendiklerimizi hayata geçirmemiz gerekiyor. Bilinçaltımız tekrarla öğreniyor. Biz beynimize yeni bir bilgi söylediğimizde, yeni bir bilgi aktarmaya çalıştığımızda beynimizin içerisinde yeni nöron ağlarını tetiklemiş oluruz. Biliyorsunuz nöronlar elektrik sinyalleriyle birbirleriyle sürekli iletişim kuruyorlar. Ve bizim söylediğimiz her şey beynimizde yeni bir yapılandırma oluşturuyor. Dolayısıyla da biz söylemlerimizden başlayarak kendimizi değiştirdiğimizde hayatımız değişiyor. Frekansımız değişiyor, etrafımızdaki insanlar değişiyor, duygularımız değişiyor, düşüncelerimiz değişiyor. Hani bir laf var ya, akıllıya 40 gün deli dersen delirir diye. Aynen öyle düşünebilirsiniz. Biz kendimize ne kadar sık tekrar edersek herhangi bir cümleyi, o bizim beynimizde yeni nöron ağlarını tetikler ve onu güçlendirir. Bilinçaltı tekrarla öğrenir. Afirmasyon cümleleri de beynimizi yeniden programlamaya yarayan cümlelerdir. Bakın bu cümleler aslında her zaman kullanıyoruz. Hani bu pozitif olmak zorunda değil. Ne söylersek o gerçekleşiyor. Hatta diyoruz ki, ay ben bunu söylemiştim ya da korktuğum başıma geldi. Ben bunun böyle olacağını biliyordum. Aslında bütün bunlar günlük hayatımız içerisinde yaşadığımız ama fark etmediğimiz şeyler. Biz farkındalık oluşturarak dediğim gibi beynimize istediğimiz her şeyi yeniden öğretebiliriz. Bunun için biraz çaba sarf etmemiz, biraz vakit ayırmamız, emek vermemiz gerekiyor.
Evet, parayla ilgili bu olumlama çok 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 etkili arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. 21 gün değil, sürekli gün içerisinde aklınızdan geçirin. Çok daha fazlası. 3 kere, 5 kere, 10 kere değil. Sürekli içinizden geçirmenizi istiyorum. Çünkü ancak o zaman işe yarıyor. Bakın şöyle bir şey de söz konusu değil. Şundan emin olun. İşte ben hiç kimseyle görüşmeyeyim, oturayım bütün gün bu olumlamaları yapayım değil. Günlük hayatın akışının içerisinde. Çünkü diğer türlü kasarak yaptığımızda bir beklentiye giriyoruz ve ters çaba kuralını harekete geçiriyoruz. O yüzden hayatınızın bir parçası gibi, şarkı söylemek gibi, telefonda oynamak gibi olsun yaptığınız her şey, yaptığınız tüm çalışmalar. Evet, olumlamayı söylüyorum. Mutluyum ve minnettarım. Şimdi para birden fazla kaynaklar üzerinden artan miktarlarda bana geliyor. Mutluyum ve minnettarım. Şimdi para birden fazla kaynaklar üzerinden artan miktarlarda bana gelmeye devam ediyor. Mutluyum ve minnettarım. Şimdi para birden fazla kaynaklar üzerinden artan miktarlarda bana gelmeye devam ediyor. Cümleyi yazın arkadaşlar ve dediğim gibi öğrenin, çok sık tekrar edin. Hatta bunu 5-55 tekniğine de uygulayabilirsiniz. Diyorum ya, tüm teknikleri kişiselleştirin. 5-55'e uygulayın. Hani vardı ya 5-55 tekniğimiz. Çok istediğimiz bir şeyi şu anda olmuş gibi 5 gün 55 kez yazıyoruz. Defterimizi alıyoruz ve 5 gün 55 kere yazmaya başlıyoruz. Mümkün olduğunca uyumadan önce yazın. Neden? Şimdi bakın biz sürekli betadayız. Beyin frekansımız betada. Yani kaç, saklan ya da saldır. Kendimizi tehlikede hissederiz. Hazırız her şeye. O çok böyle bizim bir şeyleri öğreneceğimiz ya da sindireceğimiz bir beyin frekansı değil. Ama biz televizyon izlerken eğer dalmışsak, yağmuru seyrederken ya da böyle çok uykumuz gelir, hani uykuyla uyanıklık hali oluruz ya, o zaman alfaya düşeriz. Yani hayat fonksiyonlarımız devam eder ama yavaşlar. Telaş yoktur. Gıybet yoktur. Hiçbir şey yoktur. Sadece orada kalırız öyle. Nefesimizi fark ederiz. Hatta kapı çalar, öf kalksam mı, açsam mı açmasam mı diye düşünürüz. Arkadaşlar beden kıpırdamadan durduğunda bir süre sonra zihin de yavaşlar. Beden zihin bir arada çalışır. Ve biz dikkat ederek bir şeyi dinlediğimizde, bir şeyi izlediğimizde ya da bir şeyi yazdığımızda beyin frekansımız aşağıya doğru düşer. Yani betadan alfaya, alfadan teta'ya ineriz. Bu arada teta'ya çıkılmaz. Teta'ya inilir.
Ve biz yazmaya başladığımızda bir süre sonra onu hissetmeye başlıyoruz. 17-68 saniye kuralını hatırlayın. Biz bir şeyi 17 saniye düşündüğümüzde 18. saniyede onun duygusuna gireriz. Şimdi bakın, görseli, işitseli ve dokunsalı kullanıyoruz. Görüyorum, yazıyorum. Dokunuyorum, elimde kalem yazıyorum. İçimden söylüyorum. Hatta isterseniz yüksek sesle söyleyebilirsiniz. Mutluyum ve minnettarım. Şimdi para birden fazla kaynaklar üzerinden artan miktarlarda bana gelmeye devam ediyor. Bunu söyledikçe sanki o para gelmiş gibi de mutlu olacaksınız. Yani arkadaşlar combo yapmış oluyoruz. O yüzden kendinizi vererek mutlaka bu olumlamayı yapın. Faydasını göreceksiniz. Emin olun. Çok uzun sürmez. En fazla bir hafta sonra eğer bunu sürekli içinizden gelerek tekrar ederseniz birçok şeyin size mucizenin, paranın aktığını göreceksiniz. Yeter ki yapın. Aa, ben bunu biliyorum ama yapmıyorum demeyin. Ya da 2 gün yapıp 3. gün aman olmadı bu deyip kendinizi bozmayın. Tüm kalbinizle inanarak yapın. Her zaman söylüyorum bakın. Kaynak sizsiniz. Siz ne derseniz o olur. Eğer siz derseniz ki aman ben bu olumlamayı yapıyorum ama hiçbir işe yaramayacağını biliyorum. Zaten işe yaramaz. O zaman hiç yapmayın, gerek yok. Ama yeni bir şey istiyorsanız kendinizi yeni ve muhteşem bir şeye inandırmanız lazım. Sizin inancınız her şeyi gerçekleştirir. İyi ki varsınız. Burada benimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Koşulsuz sevgiyle.